Birkaç hafta önce konumuz Mert Turak'tı. Mert Bey şöyle bir şey söyledi Yeşil Deniz'le alakalı.
Mert Bey'le alakalı konuşmak istemiyorum.
Öyle mi? Şey, <laughs> buraya bir müzik gireriz. <laughs> Heyecanlı bir şey. Yeşil Deniz'de de bir mentordur dedi. Yani ondan sonra onun gibi diziler var ama dedi.
Hı hı.
Hatta işte Gönül Dağı'nı da konuştuk orada ama dedi Yeşil Deniz kıyas kabul etmez demişti.
Çok doğru.
Gönül Dağı bir Yeşil Deniz'in İç Anadolu versiyonudur aslında.
Evet.
Onlar üç arkadaş. Biz Sadıç diyorduk, onlar amcaoğlu diyor. Aynı senaristler yazıyor. Aynı yönetmen kurdu dünyayı. Belki daha çok izlenmiştir, daha çok reyting alıyor.
Ha?
Yeşil Deniz de çok kıyas kabul etmez. Çünkü Yeşil Deniz önce o vardı yani. Yeşil Deniz bir mentordur.
Tabii.
Yeşil Deniz bir bakış açısıdır, bir yoldur. Yeşil Deniz başka bir yerde yani.
Yani şöyle bir şey. Ya tabii ki daha önce de Ege işleri çekildi.
Tabii.
Ama dediğim gibi mesela Yeşil Deniz kült bir iştir. Yani Yeşil Deniz ve sonrası var. Çünkü ilk yapılan Yeşil Deniz. Ben Gönül Dağı bu arada Yeşil Deniz'le kıyas kabul etmez. O kadar büyük konuşmayacağım ama genel olarak yani Gönül Dağı da çok saygıdeğer oyuncu arkadaşlarımızın, çok sevdiğimiz meslektaşlarımızın, keza yine Ali Kara'nın kalemi söylediğim gibi.
Hı hı.
Ona da saygısızlık etmek istemem ama tabii ki başlangıcı biz yaptık. Yani ya Yeşil Deniz'den sonra esinlenilen bazı projeler var evet. <laughs> Ama bunu e, gerçekten Ali Kara'ya sorun. Kendisi de buradan e, izleyecektir. O da e, diyecektir ki Yeşil Deniz evet benim ilk çocuğum.